Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlerle güneş sistemi konusunu işleyeceğiz. Hep birlikte gezegenler arasında yolculuk yapmaya ne dersiniz? Evet mi? O halde başlayalım. Bir yıldız olan Güneş ile Güneşin etrafında dolanan gezegen, gezegen uyduları, kuyruklu yıldızlar ve diğer gök cisimlerinin oluşturduğu sisteme güneş sistemi denir. Güneş sistemindeki bu gök cisimlerinin arasındaki mesafe oldukça fazladır. İşte bu büyük mesafeleri ölçmede kullanılan birimi astronomi birimi adı verilir. Bir astronomi birimi yaklaşık olarak yüz elli milyon kilometredir. Güneş, dünyaya en yakın yıldız, aynı zamanda dünyanın yaşam kaynağıdır. Güneşin yüzey sıcaklığı yaklaşık olarak altı bin santigrat derece. Bu sıcaklık iç kısımlara doğru gidildikçe daha da artmaktadır. Güneş kendi etrafındaki bir tur tam dönüşünü yirmi beş günde tamamlar. Güneşin kütlesinde yüzde yetmiş hidrojen, yüzde yirmi sekiz helyum, yüzde iki karbon, e, azot ve oksijen gazları bulunmaktadır. Gelelim gezegenlere. Gezegenler hem kendi etrafında hem de güneş etrafında dolanma hareketi yapan gök cisimleridir. Güneş sistemimizde sekiz tane gezegen vardır. Gezegenlerin yörüngesinde hiçbir şey bulunmaz. Kendi enerjilerini de kendileri üretemezler. Güneş sistemimizde sekiz tane gezegen olduğunu söylemiştik. Şimdi bunları tek tek inceleyelim çocuklar. Evet, tahtamıza sembolik olarak güneş sistemimizi çizdik. Başlıyoruz. Güneş sistemimizin ilk gezegeni ve aynı zamanda en küçük gezegen Merkür'dür çocuklar. Merkür'ün atmosfer yapısı o kadar incedir ki bu nedenden dolayı gece ve gündüz sıcaklık farkları çok fazladır. İkinci sıradaki gezegenimiz Venüs gezegeni. Venüs gezegeni de büyüklük bakımından dünyaya benzediği için dünyanın ikizi olarak da isimlendirilir. Yüzeyinin parlak olmasından dolayı çoban yıldızı veya tan yıldızı olarak da isimlendirilmiştir. Venüs gezegeninin ayrı bir özelliği de kendi etrafında dönerken diğer gezegenlerinin tersi yönde hareket etmesidir. Üçüncü sıradaki gezegenimiz Dünya. Dünya, yaşamsal faaliyetlerin yaşandığı tek gezegendir. Atmosferi vardır, Ay dünyanın uydusudur ve dörtte üçü sularla kaplıdır. Dördüncü sıradaki gezegenimiz Mars. Mars gezegeninin yapısında fazla miktarda demir bulunduğu için kızıl bir görünüm almıştır. İşte bu kızıllığından dolayı kızıl gezegen olarak da isimlendirilir. Karbondioksitli bir atmosfer yapısı vardır. İki tane de uydusu bulunur. Beşinci sıradaki gezegenimiz Jüpiter. Jüpiter, güneş sistemimize beşinci sırada uzaklıkta, aynı zamanda da en büyük gezegenimizdir. altmıştan fazla uydusu vardır. Etrafında taşlardan ve kayalardan oluşmuş halkaları da bulunur. Altıncı sıradaki gezegenimiz Satürn. Satürn gezegeni görüldüğü üzere şekilde de halkası vardır ve elliden fazla uyduya sahiptir. Yapısında yani atmosferinde zehirli gazlar bulundurur. Yedinci sıradaki gezegenimiz Uranüs. Uranüs gezegeni amonyaklı bir atmosfer yapısına sahiptir. Uyduları ve halkası vardır. Bir özelliği daha var bu gezegenimizin. Kendi etrafında yuvarlak bir dönme hareketi yapar ve bundan dolayı da yuvarlak varil olarak da isimlendirilir. En son gezegenimiz Neptün gezegeni. Neptün gezegeninde de yapısında yani atmosferinde zehirli gazlar bulunur. Uydusu ve halkası vardır diyoruz. E bu arada çocuklar Plüton'a ne oldu? Plüton'u soracak olursanız iki bin altı yılında Plüton gezegen, Güneş sistemindeki gezegenler statüsünden çıkarılıp cüce gezegenler kategorisine alınmıştır. Bunun nedeni de yörüngesinde başka cisimlerin bulunmasıdır diyoruz. Gelelim. Demiştik ya konumuzun başında e, Güneş sisteminde birçok gök cismi bulunuyor diye. Bunlardan gök taşları. Gök taşları yeryüzüne düşmeye başlayan taşlara göktaşı adı verilir. Yeryüzüne düşenlere göktaşı kalıntısı veya meteoroid. Düştükleri esnada büyük bir çukur oluştururlar ki burada yaşamsal faaliyetler sona erer. Bu çukura göktaşı çukuru veya krater ismi verilmektedir. Meteorlar ise uzayda serbest halde dolanan, yapısında demir, nikel gibi maddeleri bulunduran gök cisimleridir. Uydu, uydu gezegenler etrafında, bağlı bulunduğu gezegenin etrafında dolanma hareketi yapan küçük gök cisimleridir.
Buraya kadar tamam arkadaşlar. Şimdi asteroid olan bölümümüz var. Asteroid bölümü de Mars ve Jüpiter gezegeninin arasında bulunan kuşaktır ki burada irili ufaklı küçük kaya parçaları ya da taş parçaları bulunur. Bunlar da asteroid kuşağını oluştururlar. Mars ve Jüpiter gezegeninin arasında yer alan bu kuşağa asteroid kuşağı adı verilmiştir. Gelelim günlük yaşantımızda birçok doğa olayı olmakta, öyle değil mi? Bunlardan e, güneş tutulması ve ay tutulmasına ele alalım. Evet çocuklar, güneş ve ay tutulmasına bakalım şimdi. Tahtaya şeklimizi çizdik. Güneşimiz, ayımız ve dünyamız. Evet, birinci şekilde ay dünya etrafında dolanma hareketi yaparken güneş ile dünya arasına girer ve güneş, dünya, ay aynı doğrultuda yer aldıkları için ayın gölgesi dünya üzerine düşer ki dünya üzerinde oluşan bu göl kısma tam gölge deni, gölge denilmektedir. Ve bu aşamada güneş tutulması gerçekleşmiş olur. Ay bu evrede hangi aşamada sevgili çocuklar? Yeni ay evresinde. Yeni ay evresinde diyoruz. Diğer şeklimizde ise yine bu güneşimiz, bu dünyamız, bu da ay. Evet, burada da dünya güneş etrafında dönme hareketi yaparken bazen öyle bir konuma gelir ki güneş ile ay arasına girer. İşte bu anda da ay tutulması olayı gerçekleşir. Ay bu aşamada dolunay evresindedir. Evet, bugünkü dersimizin sonuna geldik çocuklar. Ee, birkaç örnek soruyla da konumuzu burada bitirelim. Evet çocuklar, biraz önce güneş ve ay tutulması şekillerini tahtada göstermiştik. Şimdi bu tutulma olaylarının arasında bazı farklılıklar oluşmakta. Bunları tahtamızdaki tabloda hep birlikte görelim. Güneş, güneşi ne zaman görüyoruz çocuklar? Güneşi gündüz vakitlerinde görüyoruz, öyle değil mi? O halde güneş tutulması da ne zaman gerçekleşir? Gündüz gerçekleşir diyoruz. Peki ayı ne zaman görüyoruz? Ayı da gece gökyüzünde görüyoruz, öyle değil mi? O halde ay tutulması da gece gerçekleşir çocuklar. Gelelim güneş tutulmasında konumuzda bahsetmiştik. Ay hangi evrede oluyordu? Yeni ay evresindeydi.
Ay tutulmasında ise ay dolunay evresinde evresindedir diyoruz. Peki güneş tutulmasına çıplak gözle bakabilir miyiz? Kesinlikle hayır. Eğer güneş tutulmasına çıplak gözle bakacak olursak göz problemleriyle karşı karşıya kalabiliriz. O nedenle güneş tutulmasına Evet, güneş tutulmasını çıplak gözle izleyemeyiz ama ay tutulmasını çıplak gözle izleyebiliriz diyoruz.
Evet çocuklar, gelelim sorularımıza. Şekilde güneş sistemindeki sekiz gezegen güneşe uzaklıklarına göre sıralanmış ve bu gezegenlerin uydu sayıları belirtilmiştir. Buna göre verilen gezegenler ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şıklarımızdan yola çıkarak bakalım. Uydusu olan gezegenlerin halkası vardır. Uydusu olan bütün gezegenlerin halkası yoktur. O yüzden A şıkkını eliyorum. B şıkkına geldim. Karasal gezegenlerin bazılarının uydusu yoktur. Karasal gezegenler hangileriydi? Güneş sistemimize en yakın olan dört gezegen. Yani Merkür, Venüs, Dünya ve Mars. Bunlardan Dünya'nın ve Mars'ın uyduları vardı. B şıkkı doğru cevaptır diyoruz. C şıkkına bakalım. En büyük ikinci gezegenin uydu sayısı en fazladır. En büyük ikinci gezegen Güneş sistemimizde Satürn'dü. Ama uydu sayısı altmış iki, Jüpiter'in ise altmış yedi. O yüzden en fazla uydu sayısı Jüpiter'dedir. Bu şıkkımızı da eledik. Uydu sayıları Güneş'e uzaklıkları ile doğru orantılıdır. Bu şık da yanlış. Bunu da eliyoruz. Evet, gelelim diğer sorumuza. Şekilde güneş tutulması ile ilgili bir örnek verilmiş. Sorumuzu okuyoruz arkadaşlar. Güneş tutulmasına ait bir model hazırlayacak olan Aylin, verilen güneş, dünya ve ay resimlerini numaralandırılmış kutucuklarda hangisindeki gibi yerleştirirse doğru bir model oluşturmuş olur. Şimdi güneş tutulmasında durum neydi çocuklar? Ayın dünya etrafında dolanırken güneşle dünya arasına girmesiydi. O halde birinci kutucuğumuz güneş. İkinci kutucuğumuz ay araya girdiği için ay. Üçüncü kutucuk ise dünya. Bakıyorum şıklarıma. Bir güneş A şıkkında doğru. İki dünya, bunu eledim. B şıkkına bakıyorum. Üç güneş demiş. Bunu direkt eledim. C şıkkına bakıyorum. Bir güneş, üç dünya ve iki ay. Evet, doğru şıkkımız C şıkkı deyip D şıkkını da otomatikman elemiş oluyoruz.
Gelelim bir başka sorumuza. Aşağıdaki çizimlerin hangisinde Güneş'e en yakın üç gezegen doğal uyduları ile birlikte doğru olarak verilmiştir? Birinci şeklime bakıyorum. Güneş'e en yakın gezegen hangisiydi? Merkür. Merkür'ün uydusu var mıydı? Merkür'ün uydusu yoktu arkadaşlar. Eledim. B şıkkında bakıyorum sıralamaya. Güneş'e en yakın gezegen Merkür. Daha sonra Dünya'yı koymuş ama Dünya ikinci sırada değil. Bunu da eledim. C şıkkına geliyorum. Güneş'e en yakın olan gezegeni Venüs olarak vermiş. Venüs, Venüs aslında ikinci sırada yer alan gezegenimizdi. Bunu da eledik. D şıkkına geliyorum. Güneş'e en yakın gezegen Merkür. İkinci sırada Venüs. Üçüncü sırada Dünya ve uydusu Ay var. Diğer iki gezegenimizin zaten uyduları yoktu. Doğru şık D şıkkı diyoruz. Bir başka sorumuzda bir öğretmen gezegenlerin güneşe olan uzaklıklarını daha iyi kavranması için e, değişik bir etkinlik yapmış. Burada güneş sistemi ve gezegenleri sıralamış. Birinci adımda sekiz adet küresel cismi yan yana dizmiş ve cisimlerin sol tarafına güneşi temsil eden büyük bir küre koymuş. İkinci adımımızda bu gezegenlerin altındaki sayıları yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizi silerek sıralamayı bozmadan bir kesit oluşturmuş. Evet, ilk dört gezegeni almış. Üçüncü adımda ise bu gezegenlerden bir tanesini çıkarmış. Öğretmen kalan gezegenlerle ilgili aşağıdaki bilgileri vermiş. Bunlardan biri kızıl gezegen. Kızıl gezegenimiz hangisiydi? Tabii ki Mars. Güneşe uzaklık bakımından yedinci sırada bulunan gezegenimiz hangisiydi? Uranüs. Güneş sisteminin en büyük gezegeni Jüpiter. O halde bunları sıralamaya koyacak olursak birinci gezegenimiz Mars, ikinci gezegenimiz Jüpiter, üçüncü gezegen aradan çıkardığı gezegenimiz hangisi oluyor arkadaşlar? Satürn'dür diyoruz. En sondaki gezegenimiz ise Uranüs'tür. Doğru cevap C şıkkı. Gelelim boşluk doldurma sorularımıza. Güneşten başladığımızda Güneş sistemindeki gezegenlerin sıralamasını nasıl yaparız? Boşlukları doğru bir şekilde dolduralım. Evet, Güneş sistemimizdeki gezegenleri sıralayacak olursak ilk sırada Merkür, ikinci sırada Venüs, üçüncü sırada hangi gezegen vardı? Üzerinde yaşadığımız, yaşamsal faaliyetlerin devam ettiği gezegenimiz Dünya tabii ki.
Dördüncü sıradaki gezegenimiz Mars, beşinci sıradaki Jüpiter, altıncı sıradaki Satürn, yedinci sıradaki amonyaklı yapıya sahip olan, yani atmosferi amonyaklı gazlardan oluşmuş olan Uranüs gezegenidir diyoruz. Evet, devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere kutucuktan seçtiğimiz sözcükleri doğru bir şekilde yerleştirelim. Birinci boşluğumuza Güneş'e en yakın ve en küçük olan gezegenimiz hangisiydi? Güneş'e en yakın olan ve aynı zamanda Güneş sisteminin en küçük gezegeni Merkür. İkinci sorumuzda Dünyanın ikizi olarak da bilinen gezegende, aynı zamanda yüzeyinin parlaklığından dolayı da bu gezegene Tan Yıldızı veya Çoban Yıldızı ismi de verilmişti. Bu gezegenimiz de Venüs. Üçüncü gezegenimize bakıyoruz. Güneş sisteminde yaşam olan tek gezegen tabii ki Dünya. Dördüncü sorumuz, gezegenlerin etrafında belirli yörüngelerde dolanan gök cisimlerine ne deniyordu? Evet, düşünelim. Gezegenler etrafında belirli yörüngelerde dolanan gezegenlerden daha küçük olan gök cisimlerine uydu ismini veriliyordu. Gelelim son sorumuza. Güneş tutulması ayın yeni ay evresinde gerçekleşiyordu diyoruz.